O, Barbaros'un gölgesinde kalmadı. Kendi efsanesini okyanuslara taşıdı. Onun gemileri sadece Akdeniz'i değil, ta Karayipleri gördü. İspanyolların uykusunu kaçıran o büyük kaptan Murat Reis. Aslen Arnavut kökenli olan Murat Reis genç yaşta denizciliğe atıldı ve kısa sürede Barbaros Hayreddin Paşa'nın en güvendiği komutanlardan biri oldu. Onun dehası 1538'deki Preveze Zaferi'nde kritik rol oynadı. En zorlu anlarda bile soğukkanlılığını koruyan Murat Reis düşmanın en güçlü atlarını yardı. Barbaros'un zaferinin arkasındaki o azimli komutan oydu. Murat Reis'i diğerlerinden ayıran Akdeniz'in sınırlarını aşma cesaretiydi. Cezayir Beylerbeyi olduktan sonra gözünü Atlantik'e dikti. İspanyol ve Portekiz ticaret yollarına akınlar düzenledi. Gemileri okyanusu aşıp Kanarya Adaları'na kadar ulaştı. Bu seferler Osmanlı'nın deniz gücünün ne kadar uzaklara erişebileceğini tüm dünyaya gösteren inanılmaz bir meydan okumaydı. Murat Reis sadece bir akıncı değil, aynı zamanda Cezayir'in idari ve askeri yapısını sağlamlaştıran bir yöneticidir. Onun maceraları yüzyıllar boyu Akdeniz ve Atlantik denizcilerine ilham verdi. O, Türk gemilerinin İspanyol ve Karayip sularında dalgalanan bayrağının gururuydu. Hayatı boyunca gösterdiği cesaret ve sınır tanımayan vizyonu onu Osmanlı denizcilik tarihinin unutulmazları arasına yazdırdı. Murat Reis'in sınır tanımayan macerasına sen de ortak olmak istemez misin? Serimizin devamını kaçırmamak için kanalıma abone olun, bu videoyu beğenin ve yorum yapın. Türk Denizcileri serimizde daha nicelerini keşfedeceğiz.